Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda sizinle buluştuk. Çok uzun bir zaman oldu gibi geliyor. Yani belki bir ay falan olmuştur. Çok da tam hatırlamıyorum. Ama artık uzun zamandır beklenilen soru cevap videosunu bugün çekiyorum. Aslında bu video ikiye ayrılacak. Şöyle, şu tür mesajlar geldi ilk önce. Normal hayatıma dair, Instagram'da merak edilenler, yaptığım iş, işte bunu nasıl başladım tarzı mesajlar oldu. Bir de Instagram'la alakalı da çok fazla soru gelmeye başladı. Nasıl başladım, neler yaptım, reklam vermek işte ya da takipçi satın almak gibi tarzı sorular falan çok geliyordu. Ben aslında onları biraz biriktiriyordum kenarda. Onun için ayrı bir video yapmayı planlıyorum. Videodan sonraki amacım da o videoyu paylaşmak. Onunla ilgili çok güzel bir video hazırlayacağım. Yani bütün bana sorulan soruların hepsini topladım. Kendi anlatmak istediklerim de var. Ben bu sürece başladığımda neler yaptım, ne gibi hatalar yaptım, onları falan da anlatmak istiyorum. Eğer şimdi kahvelerimiz hazırsa soru cevap videosuna başlayalım. Şimdi ilk tabii ki de herkese sorulan klasik sorulardan başlayalım. Öncelikle ismim Sevgigül, 27 yaşındayım ve İzmir'de yaşıyorum. Tek yaşamıyorum. Bu soru çok gelmiş. Bir 10-15 kişi falan tek mi yaşıyorsun diye sormuş ama tek yaşamıyorum. Babam ve kardeşimle yaşıyorum ama onlar hiç benim videolarımda görünmüyor. Bir ara ara kardeşimle story paylaşıyoruz. Daha sonraki sorularda yine çokça sorulan diğer sorular. Mesleğin ne, ne mezunusun, nerede okudun? Ben çocuk gelişim mezunuyum ama şu an tabii ki de işimi yapmıyorum. Yani işimi yapabilmem için galiba bir 5 sene falan atanmayı beklemem lazım. Çünkü artık gerçekten çok fazla zor. Ya ben de istemedim açıkçası. Zaten gerçekten artık öğretmenliğin önü o kadar çok kapalı ki biraz insanlar böyle umutsuzluğa düşüyor. Ve maalesef ben de o umutsuzluğu yaşadım. Ve benim bir şeyleri beklemek için gerçekten sabrım yok. Ben de bu yüzden devam etmedim. Şunu da söylemek istiyorum. Ben bundan pişman değilim. Bu benim tamamıyla isteyerek yaptığım bir şeydi. Aslında o yüzden bunu bu kadar kolay söyleyebiliyorum. Yoksa elbette ki biliyorum bu süreçte emek verip de hala mesleğini almak isteyen bir sürü insan var. Ben artık hani bunun bana bir yararı olmadığını gördüğüm için bıraktım. Bunun dışında da herhangi bir yerde çalışmıyorum. Ama belli zaman bir yerde çalışmıştım. Bunu ara ara videolarımda söylemiştim. Bir kozmetik firmasında çalışmıştım. Orada da 2 sene çalıştıktan sonra bıraktım. O ara başka bir şeyler yaptım derken şimdi tamamıyla evdeyim. Sosyal medyaya odaklıyım birazcık açıkçası. 20'li yaşlarda ve bekarsınız galiba. Çalışıyor musunuz? Öğrenci misiniz? Evet, 20'li yaşlardayım hala ve çalışmıyorum. Öğrenci de değilim. Aslında bu sene üniversite sınavına girmeyi planlıyorum. Yani tabii ki de daha net bir kararım yok. O yüzden erken konuşup erken karar vermek, burada da bilgilendirmek istemiyorum. İstediğim bir bölüm var. O bölümle ilgili aslında bir şeyler okumak istiyorum. Bu yüzden de bu sene üniversite sınavına gireceğim. Zaten istediğim bölümü de ben açıktan okuyacağım. Normal üniversiteye gitmeyi planlamıyorum. Yani üniversite puanı da çok zor değil açıkçası istediğim bölümün. Belki bölümü kazanırım falan. O zaman sizinle de paylaşmış olurum. Şimdi gelelim bir diğer soruya.
Gelen bir soru var. Hatta bir takipçim var. Bilmiyorum artık beni takip ediyor mu takip etmiyor mu da göremedim. Yani uzun zamandır bu tür bir mesajı gelmiyor. Odandan hiç çıkmıyor musun? Abla niye sürekli odandasın? Sıkılmadım mı artık? Yeter artık falan gibi. Evet, odamdan çıkıyorum. Gün içinde dışarı çıkıyorum, geliyorum. Yani ne bileyim bir markete gidiyorum. Kargoda işim oluyor, oraya gidiyorum. Çıkıp böyle bir yarım saat yürüyorum. Ya da arkadaşıma kahve içmeye gidiyorum ama bazen bunları paylaşmıyorum. Yani kasıtlı yaptığım bir şey değil. Yani merak etmeyin. Evden çıkıyorum. Eve bağlı değilim. Herhangi bir dışarıyla ilgili sorunum da yok. Sadece bunu zaman zaman paylaşmıyorum. Ara ara bu tarz sorular geliyor ama dediğim gibi yadırgamıyorum. Ben de görsem herhalde bir düşünürdüm hiç evden çıkmıyor mu diye. Ama tabii ki de çıkıyorum. Merak etmeyin. Bir diğer soru ise en sevdiğin 3 kitap diye. Ya galiba ben buna bir seçim yapamam. Çünkü gerçekten sevdiğim ve böyle hayatımın hep bir köşesinde var olmasını istediğim kitaplarım çok var. Şöyle kısaca bir düşüneyim. Bir de kitaplarıma göz gezdireyim. Galiba Becca Fitzek'in Fısıltı serisi. Onu bir ayrı tutarım. Nedense o okuduğum böyle güzel kitaplardan bir tanesiydi. Yani biraz tabii ki de içerisindeki unsurlar herkesin hoşuna gidebileceği değil ama ben sevmiştim. 4 kitaptı. Bir hafta gibi bir sürede okumuştum. Bir diğeri o da yine seri. Ejderha Dövmeli Kız serisi ama onun sadece 3 kitabı. Ben sonraki 3 kitabını okumadım. Üçüncüye ne koyabilirim? Aslında bu seriyi en başa koymam gerekiyordu. En son söylediğim için çok üzgünüm. Dördüncü Maymun, Beşinci Cinayet, Altıncı Çocuk. 3 kitaplık bir seri. Ben gerilim okumaya bu sene başladım. Ondan önceki okuma serüvenimde gerilim kitabı yoktu. Sadece John Verdon'un kitapları vardı. Onlar da zaten hani gerilim aslında öyle dolu dolu yok. Yani daha çok böyle dedektiflik, polisiye falan işleri vardı. Ben 2023 yılını tamamıyla gerilim yılı ilan ettim. Ve gerçekten çok iyi kitaplar okudum. Araya romantik kitaplar da sıkıştırdım. Beğendiklerim oldu, beğenmediklerim oldu. Ama gerçekten bu sene okuduğum tüm gerilim kitapları beni aşırı mutlu ve tatmin etti. Bu 4. Maymun, 5. Cinayet, 6. Yaramaz Çocuk da okuduğum en en iyi gerilim kitabıydı. Bu tabii ki de benim okuduklarım arasında. Bu arada hala kitaplığımda okumadığım gerilim kitapları da mevcut. Yani Sebastian Fitzek'in kitapları var, Stephen King'in kitapları var. Tess'in kitapları var. Hala onların da okumadığım kitapları var. Ama şu ana kadar bu bir sene içerisinde okuduğum en iyi seri buydu. Yani birinci o olur. İkinci yine Becca'nın kitabı. Üçüncü de Ejderha Dövmeli Kız serisi olur. Tabii ki de bunlarla aynı eşdeğerde sevdiğim kitaplar da var bu arada. Bunun altını çizmek istiyorum özellikle. Bu üçünü söylememin sebebi ise ben genellikle işte benden öneri istediklerinde hep bu üçüne gidiyor elim. Tabii ki sonrasında gelen çok güzel kitaplar var. Aslında ben sadece gerilim kitaplarına özel bir video yapacaktım ama sonrasında olmadı bir türlü. Eğer sizden de istek gelirse bu gerilim kitaplarına özel bir video yapmayı planlayabilirim. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza.
Yine kitaplardan devam edelim. Orada bir soru var. Kitap okuma alışkanlığını nasıl edindin? Çok ufak yaştan beridir okuduğum için aslında böyle bir alışkanlığım var. Türkçe öğretmenim gerçekten çok iyi bir öğretmendi. Okuldaki birçok öğrenciye kendisi okumayı gerçekten sevdirmiş bir öğretmen. Her şey onun sayesinde başladı. Yani onun okumanın ne kadar güzel bir şey olduğundan bahsetmesi ve bizi okumaya teşvik etmesiyle başladı. Biliyoruz ki okulda her şey eğitime dayalı ama öğretmenler bazen şunu kaçırıyor. Çocukların deneyimlemesi de lazım. Bizim okulun kütüphanesi vardı. O kadar küçük bir kütüphane ki yani bütün sınıf toplanıp gittiğimizde sıkış tepiş oturduğumuz bir kütüphaneydi. Kendisi bize haftada bir kere o kütüphanenin atmosferini yaşatıp işte bizi kitaplarla buluşturduğu için birçoğumuz kitapları severek devam ettik hayatımıza. Yani tabii ki sevmeyenler de oldu, şikayet edenler de oldu. Zaten sonrasında öğretmenin sizi götürmesine gerek kalmıyor. Artık öğretmenin kütüphaneye götürmesini beklemek yerine teneffüslerde de orada vakit geçirmeye başladıkça artık böyle kitap okuma alışkanlığı tamamıyla oturmaya başladı. Bir de biliyoruz ki bir şeyleri çocuk yaştan yapmaya başladığımızda ileriki için daha sağlam temeller oluşturuyor. Benim de öyleydi. Ama şunu da söylemek isterim. Bir dönem herhalde galiba yaklaşık 2-3 sene falan oluyor. Elime hiçbir şekilde kitap almadım. Tek bir sayfa okumadım. Hiç kitap satın almadım mesela. Yani böyle bir dönemde yaşadım. Bunu yaşama sebebim de aslında tamamıyla o dönem onu yapmak istemememden kaynaklıydı. Bir şeyi de sürekli böyle yaptığımızda belli bir dönem durmamız gerektiğini ben o zaman anladım. Bu yüzden aslında artık daha temkinliyim kitap okurken. Bazen mesela işte bu reading slump dediğimiz duruma giriyorum. Diyorum ki sorun yok, burada durabilirim, yani okumasam da olur, başka bir şeyler yapabilirim falan derken bu sefer o süre önceden bir ay okuyamadığım zamanlar oluyordu. Ama şimdi onu iyi yönetebildiğim için artık sadece böyle bir 3-5 gün okumuyorum. Sonrasında tekrardan okumalarıma devam ediyorum. Alışkanlığı da böyle kazandım. Şimdi gelelim bir başka soruya. Burcumu sormuşlar. Ben 6 Ekim 1996 doğumluyum. Burcum da terazi. Burçlara inanıyor muyum diye sormuş devamında. Ben burçlara aslında işime yarıyorsa inanıyorum, işime yaramıyorsa asla inanmıyorum. Yazmak için ilhamı nereden bulduğum sormuş. Aslında çok uzun bir süredir yazmıyorum maalesef. Ben kitap çıkardım. Daha sonrasında o kitabın devamı gelmedi. Normalde aslında ikinci kitap olarak da başka bir kitap çıkacaktı. Ama olmadı. Ben zaten birinci kitaptan memnun değildim. Yani devamında da bir anda dolar artınca kitap baskı fiyatları da artmaya başladı. Hem de zaten ben hikayemin üzerinde sürekli ve sürekli yeni bir şeyler ekliyorum, çıkartıyorum falan derken bu da biraz durdu. Ve ben ilham bulamıyorum çok uzun bir süredir. Tuhaf gelecek şöyle bir, bunu da ilham mı deriz aslında bilmiyorum nasıl adlandırırsak. Ben böyle belirli birkaç şarkım var. Onları açıyorum. Dinliyorum böyle bir yarım saat falan. Özellikle ortam böyle biraz gri ise falan hoşuma gidiyor.
Dinledikten sonra bir şeyler yazıyorum. Ve yazarken de özellikle onları dinliyorum. Daha sonrasında farklı şeyler de dinliyorum ama yazmaya başlarken onlarla başlıyorum yani. Yani tabii bu süreçte bir şeyler yazabiliyorum ama yani uzun bir süredir bunların da faydası olmuyor. Ama dediğim gibi ben bir süredir yazmıyorum. Bu tamamıyla benimle alakalı bu arada. Yani aslında yazdığım bir şeyler var ama hikayemin üzerine tamamıyla yoğunlaşamıyorum. Bu benim biraz kafamın dolu olmasıyla alakalı. Ama onun için de birazcık zaman lazım. Ondan sonra düzeltirim diye umuyorum. Yani o bahsettiğim şarkı olayından başka ilham bulduğum herhangi bir şey yok. Yani her an her yerde bir şey gelip böyle bir deftere ya da telefona yazıyorum. Sonrasında mesela onu alıp bilgisayara geçiriyorum. Devamı da bir şekilde akıp gidiyor. Yani o yüzden bu konu hakkında yine çok bir şey söyleyemiyorum maalesef. Bir diğer soru da en sevdiğim 3 film. Birincisi Leon. Ay, Aşk ve Gurur'la arasında bir gittim geldim. Hangisini ilk söylesem diye ama ben tabii ki de birinci sıraya Leon'u koyuyorum. İkincisi Gurur ve Önyargı. Aşk ve Gurur dedim az önce. Düzeltiyorum. Gurur ve Önyargı. Üçüncüsü de Old Boy. Bu bir Kore yapımı. Yani şey derler böyle ilmek ilmek işlenmiş. Benim için o tarzda bir filmdi. Bu filmi ilk bana kardeşim izletti. Daha sonra ben arkadaşıma izlettim. İkinci defa onunla izledim. Daha sonra kuzenime izlettim. Ben bir dördüncü defa falan daha izleyebilirim. Yani ben asla ve asla öyle bir sona ve böyle bir intikama hazır değildim. Gerçekten hiçbir şey söylemek istemiyorum ama eğer böyle sıkılmazsanız, 2 saat falan çünkü film, sıkılmazsanız ve biraz yavaş ilerleyip daha sonra açılan filmleri seviyorsanız Oldboy'u mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Çok seveceksiniz. Bir tık rahatsız edici unsurlar var. Onu da söylemek istiyorum. Konusuyla alakalı da olan bir iki böyle kanlı manlı yerleri de var. Ama lütfen izleyin. Biraz sonra da gelip bana lütfen fikirlerinizi yazın. Çünkü merak ediyorum benden başka izleyenlerin fikirlerini. Sorulardan bir tanesi, abla hayatı senin kadar sevmek için ne yapmalıyım diye. Ben bu soruyu okuduğumda çok güldüm. Çünkü inanır mısınız, ben hayatı bir senedir seviyorum. Yani bir sene öncesine kadar ne hayatı ne kendimi gerçekten sevmemişim. Bunu fark ettim. Bu biraz üzücü tabii ki. Yani kendime çok kızıyorum bu aralar. Neden bu kadar geç bir şeyleri fark ettin? Neden hayatını daha önce sevdiğin şeyleri yapmadın? Yani kitap okuyordum evet ama şöyle mesela kendimle ilgilenmeyi geç fark ettim ve bunu sevdiğimi geç fark ettim. Bir bardak kahveyi içerken bunun keyfini almayı çok geç fark ettim. Kitabı okurken ortamı ona göre hazırlamayı çok sevdiğimi geç fark ettim. Ve bunun için kendime çok kızıyorum. Bunu daha erken fark etseydim belki benim için daha farklı olabilirdi. Ama kendime kızarken şunu da düşünüyorum.
Her şeyin bir zamanı var teorisine ben gerçekten inanıyorum. Yani ne kadar uğraşırsak uğraşalım, bir şey bize gelecekse zamanını bekliyor. Maalesef bana da hayatı bu kadar sevme perileri geç geldi. 26 yaşımda geldi. Etrafımdaki herkes de böyle olduğum için çok mutlu. Çünkü bir sene öncesine kadar ben böyle karga gibi simsiyah, mutsuz gezen biriydim. Ama şu an öyle değilim. Şu an etrafa daha farklı bir enerji veriyorum. Aslında ben böyle arkadaş ortamında insanları saçma sapan şeylerle güldürmeyi çok seven biriyim. Bunu öncesinde de yapıyordum ama şu son bir senedir daha fazla yapıyorum. Ve şu son bir senedir sorunlarımın üstüne gitmeyi öğrendim. Bu da çok önemli bence. Soru içinde gelecek olursam bence hayatı sevmek için önce kendini sevmeniz gerekli. Ve bence bu hayata dair en önemli şey de insanın kendini sevmesi. Daha sonra bir şeyleri sevmeye başlayabiliyorsunuz. Ya da kendini sevmeye başladıktan sonra hayattan zevk almaya başlıyorsunuz. Bu önemli. Ben herkese söylüyorum yani önce kendiniz, daha sonra birileri gelir, hayat gelir, bir şeyler olur. Ama önce biz kendimizi mutlu ediyoruz, kendimizi seviyoruz, kendimizi düşünüyoruz. Daha sonra da sırayla artık en çok kimi seviyorsak onları düşünmeye başlıyoruz. Bu sayede hayat daha güzel, daha mutlu oluyor. Yani bu soruyla ilgili verebileceğim cevap bu. Bilmiyorum, biraz derinlikli bir soru ya aslında. Herkese göre farklılaşabilir açıkçası. Bir diğer soruya geçiyorum hemen. Odanla uğraşmayı ne zaman bırakırsın? Muhtemelen hiçbir zaman. Yani odamla uğraşmayı çok seviyorum. Asla yorulmuyorum yer değiştirirken. Asla sıkılmıyorum. Yeni bir şeyler almaktan çok mutluyum. Yeni bir şekilde dekore etmekten çok mutluyum. Çünkü burası bana gerçekten iyi geliyor. Günün yorgunluğunu burada atıyorum. Canım sıkılırsa burada hemen can sıkıntımı geçiriyorum. Moralim bozuksa burada moralimi yüksek tutuyorum. Çünkü burası bana dışarıdaki dünyadan daha iyi bir enerji veriyor. Burası benim şarj aletim gibi. Bazen tükeniyorum. Buraya gelip kendimi dolduruyorum ve hayatı yaşamaya devam ediyorum. O yüzden de burayla ilgilenmeyi hiçbir zaman bırakmayacağım. Diğer soru ve son soruya geçiyoruz. Yani bir sürü soru var ama hepsi birbirinin aynısıydı. En farklarını seçtim, özellikle çıkardım. Geri kalanların hepsi Instagram'la ilgili. Onu dediğim gibi bir sonraki videoda daha detaylı anlatacağım her şeyi. Son sorumuz şu. Ben de odamı değiştirmek istiyorum. Nereden başlayabilirim? Ben odamı değiştirmeye başlamadan önce Pinterest'te çok gezinmiştim. Önce orada böyle sevdiğim temaları belirledim. İşte atıyorum duvarlar açık renk olacak. İşte bu tarz yatak örtüleri. Bol bol da fotoğraflar tabii böyle indiriyorum telefonuma. Onlara göre fikirler üretiyorum falan. Benim odam bu olduğu halden çok değişikti. Duvarlarım griydi, yatak örtülerim simsiyahtı. Kullandığım aksesuarlar full böyle gri, yeşil falandı. Posterlerim de aynı şekilde. Hatırlayanlar olacaktır o halini. Böyle bir anda yani bir günde karar verdim her şeyi bu kadar açık renk yapmaya. Tabii sonraki iş alışveriş sitelerine gezmek. Saatlerce orada gezindim. Tabii birçok şeyim elimde vardı yani. Hani çalışma masam, işte kitaplığım vardı, makyaj masam falan vardı. Ben yeni olarak bir ayna aldım uyusun diye. Duvarlarımı değiştirdim.
Yeni nevresimler aldım. Daha açık renk falan. Odadaki aksesuarları tabii ki de kaldırıp daha açık renkleriyle değiştirdim derken yavaş yavaş oldu. Aslında baktığınızda yani yarın mesela Pinterest'te açıp farklı bir fikir görüp onu da uygulayabilirim. Bu biraz değişkenlik gösterebiliyor. Önemli değil. Ama bulana kadar gidiyor. Şu anlık olduğu halinden çok memnunum. Değiştirmek istediğim bir şey yok tabii ki de. Ama yenilik olur, farklılık olursa yapabilirim diye düşünüyorum. Bu konuda da verebileceğim ilk tavsiye kesinlikle Pinterest'te gezmek. Çok güzel fikirler var. Instagram keşfette de çok böyle güzel odalar düşüyor. Mesela ben bu kameranın arka tarafında aynanın etrafına dolanmış led var. Onun yapım videosu bir önceki videoda yer alıyor hatta. Ben onu böyle keşfette gezinirken bir kadında gördüm. O kadar güzel duruyordu ki. Yani onu tabii böyle bütün duvarını kaplıyordu. Ben yarısına kadar aldım. Çünkü ledi kısa almışım. Uzun olsaydı ben de kaplardım diye düşünüyorum. Ama böyle de hoşuma gitti. Instagram'da keşfete gezinirken böyle kadın önüme çıktı. Odasına bakarken o da makyaj aynası böyle yuvarlak etrafına döşemiş falan. Dedim ki ben de neden yapmayayım. Araştırdım ettim buldum. Kendime göre uyarladım. Yani çok da güzel oldu. Bayılıyorum. Böyle bazen sadece o lambayı yakıyorum falan. Odaya farklı bir atmosfer katıyor. Evet, bu video bu kadardı. Öncelikle beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Eğer videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve diğer videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.